Değerli öğretmen arkadaşlarım, içinde bulunduğumuz bu süreçte ekranlardan evinize misafir olarak bir kahve içimlik sohbet etmek istedim. Öyle çok özledim ki öğretmenler odasında sizlerle sohbet edebilmeyi. Bugün ekranlardan sohbet edeceğiz sizlerle. Ve size bir kız çocuğundan bahsetmek istiyorum. Sessiz, sakin, fakat bir o kadar da başarılı, kendini ifade etmekten geri duran bir kız öğrenciden. Bir gün bir matematik öğretmeni fark eder. Başarılı fakat sessiz olan bu kız çocuğunu ve alır karşısına. Der ki, kızım sahip olmuş olduğun yeteneklerin hakkını vermelisin. Ancak o zaman hayatı anlamlandırabilirsin, hayat yolculuğunda başarıya o zaman imza atabilirsin der. O gün için ne söylendiğini anlamlandıramaz kız çocuğu. Fakat aradan yıllar geçer. Öğretmeninin söylediği her bir cümle zihninden geçer, yüreğine dokunur ve karar verir. Ben öğretmen olmalıyım. Ve yıllar geçer, öğretmen olur. Kendisini bekleyen bir sürü evlatları vardır. Onların yüreklerine dokunmak için yolculuğa başlamıştır. Her gün bir çocuk daha, her gün bir çocuk daha, o çocukların yüzündeki tebessüm mesleğindeki şevkiyatını artırır, gurur ve onur duyar yapmış olduğu işten. Ama kabuğuna sığmaz, daha fazla çocuğa ulaşabilmenin derdiyle dertlenir ve bir gün işte eğitimin daha nitelikli hale gelebilmesi, daha çok çocuğa dokunulabilmesi için on üç bin yönetici ve öğretmenin, yüz doksan bin öğrencinin ve işte Sakarya'daki eğitim camiasının bir neferi olarak sizlerle beraber çalışan kişi işte şu an karşınızda o kız çocuğu. Ben Sakarya İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş. Öğretmenimin kurmuş olduğu cümleler O gün kulaklarımdan yüreğime dokunmuştu. Bugün ise o yüreklerden çıkarak sözlerimde kelam oldu, düşüncelerimde güzellikler oluşturdu ve daha nice çocuklara ulaşabilmeyi gayret edip çaba sarf ediyorum. Sizlerin benimle birlikte yürüdüğünüz, yan yana olduğumuz bu yolculuk sürecinde. Evet, zorlu ve meşakkatli bir süreçteyiz şu anda. Sınıflarımızda değiliz, çocuklarımız yanlarımızda değil ama bunlar bize engel teşkil etmemeli. Biz öğretmeniz. İstersek arada uzaklıklar da olsa çocuklarımıza ulaşabilir. Çünkü biliyoruz ki öğretmen olarak bizim kurduğumuz her bir cümle çocuğumuza ulaşıyor, ona dokunuyor, onun mutluluğu evlere, evlerin mutluluğu topluma sirayet ediyor. İşte değerli öğretmenlerim, içinde bulunduğumuz süreç içerisinde biz çocuklarımızla buluşmaya devam edeceğiz, gayret edeceğiz. Çünkü onlar sizin yüzünüzdeki tebessümü, sizin dilinizden çıkacak o güzel kelamları duymaya o kadar hasretler ki motivasyonumuz, umudumuz ve hayallerimiz olsun. Çocuklarımıza da bu hayallerimizi ulaştırmaya çalışalım. Sınıfın duvarlarını aşalım. Birlikte ve beraber hareket edelim. Göreceksiniz her şey kendiliğinden hallolacak. Biz birlikte kocaman bir aileyiz ve sizlerle beraber bu yolculuğu yapmaktan, şehrimizin çocuklarına ulaşabiliyor olmaktan mutluyuz, mutluyuz, mutluyuz ve sizlerle daha güzel yolculuklar yapacağıma inancım sonsuzdur. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikte yol arkadaşlığı ediyorum. Evinizde kalın, sağlıkla kalın. Çocuklarımızın yüreklerine dokunmaya çalışın. Gerisi kendiliğinden hallolacaktır. Allah'a emanet olun.